Rusya ile Batı destekli komşu Ukrayna arasında bir buçuk yılı aşkın süredir devam ede gelen kanlı ve oldukça anlamsız savaş yetmiyormuş gibi. Yüz binlerce insanın da ölümüne yol açan ve yoksa bu da bir oyun muydu yolundaki tartışması bile bugün bile hala sürüp giden Covid on dokuz salgın süreci de yine yetmemiş gibi. Filistin'de konuşlu Hamas'ın İsrail'e yönelik kanlı korkunç o terör eylemi ve ardından başlayan ve İsrail'in bölgeyi kapsayan hastane, kilise, sivil halka ait mahallelerin ve mülteci kamplarına yönelik oldukça düşündürücü hava saldırılarının gölgesi de beş günlük Frankfurt Uluslararası Kitap Fuarı'nın üzerine adeta bir bomba gibi düşüverdi. Sıkı güvenlik önlemleri altında geçen, Filistin lehine İsrail aleyhine yorumlanan kimi görüşlerin de protestolara yol açtığı, etkinliklerin yasaklandığı veya sınırlandırıldığı bir ortamda Frankfurt Kitap Fuarı yetmiş beşinci özel etabını yirmi iki Ekim Pazar günü kapılarını kapattı. Kapattı kapatmasına ancak düşünce özgürlüğünü bayrak edinmiş Frankfurt Kitap Fuarı gibi dünya çapında itibarı olan bir uluslararası etkinlik daha bir süre tartışmalar ve eleştirilerin hedefinde kalması da tahmin ediliyor. Yapılan son açıklamaya göre bu yılki yetmiş beşinci yıl etkinliği için doksan beş ülkeden dört bini aşkın yayın evi fuara iştirak etti ve gerek mevcut güncel seçki eserleriyle yeni yayınlarını da adeta uluslararası bir panayırda görücüye çıkartmış oldu. Yaklaşık iki yüz on beş bin ziyaretçinin beş gün boyunca altını üstüne getirdiği kitap fuarının son iki yıla oranla ziyaretçi ve katılımcı yayın evi sayısı bağlamında büyük bir artış sergilediğini belirten yetkililer, kimi eleştirilere karşılık Frankfurt Kitap Fuarı kuruluşundan bu yana özgür düşünce ve özgür yayıncılığı benimsemiş uluslararası saygınlığı olan bir organizasyondur diyerek katılım oranlarındaki yükselişin gelecekte aynı ilkelerin geçerli olmasına da bir işaret verdiğini söyledi.
Fuar yöneticisi Jürgen Boos, kitap fuarı düşünce özgürlüğü ile yola çıkmakla kalmamış ve bunu da yıllardır içselleştirmiş olarak sindirerek yetmiş beş yıldır bu duruşunu her fırsatta da sürdüre gelmiştir diyor. Dünya yayıncılığının Mekke'si olarak da tanımlanan Frankfurt Kitap Fuarı'nın bu yılki konuk ülkesi yaklaşık iki buçuk milyon nüfusu bulunan Slovenya idi. Yavru Avrupalı olarak da bilinen Slovenya'nın performansı sadece fuar alanındaki standlar ve etkinliklerle de kalmadı ve Frankfurt başta olmak üzere komşu ilçelerde hazırlanmış çok sayıda Slovenya eksenli program ile adeta bu ülkenin turizm tanıtma çıkartmasına da dönüştü. Dünyanın dört bir köşesinden yayıncı, yazar, edebiyat eleştirmeni ve sanatçıların, siyasetçilerin, iş dünyasından temsilcilerin buluştuğu bu Frankfurt Kitap Fuarı'nın açılışında doğal olarak Slovenyalı konuklar misafir ülke geleneğinden ötürü ön plandaydı ve açılışta konuşmacı oldular. İşte bunlardan biri de Sloven edebiyatçı ve düşünür olarak tanınan Slavoj Zizek idi. Ancak bu konuk konuşmacının bir bölüm sözleri Frankfurt Kitap Fuarı'nın açılış törenine adeta ağır bir bomba gibi düştü. Bunun sebebi ise Sloven yazar Zizek'in Gazze gibi dar alanda yaşamak zorunda bırakılmış ve adeta açık hava cezaevi mahkumlarını andıran Filistin halkına destek amaçlı sözleri oldu. İsrail'i oldukça dikkatli ama dolaylı biçimde eleştiren Slavoj Zizek'in konuşması salonda yer yer kimi Alman siyasetçinin tepkisine yol açtı ve bu Sloven yazarın konuşması yuh sesleri arasında sık sık da kesildi. Bu arada kimi protestocular tepkisini ayağa kalkarak sürdürünce salonun önemli bir bölümünün dışarı çıktığı da gözlendi. Açılış töreninde yaşanan işte bu beklenmedik gerginlik beş gün boyunca fuardaki hemen her açık oturum ve sohbetlerde, söyleşilerde de gündeme geldi. Evet, Toplum yirmi dört T V izleyicileri, Frankfurt Uluslararası yetmiş altıncı Kitap Fuarı'nın iki bin yirmi dört yılı etabı ise on altı yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında gerçekleşecek ve önümüzdeki yılın konuk ülkesi ise İtalya olacak. Fuarın bu yıl en çok dikkati çeken bölgelerinden biri de Çin Halk Cumhuriyeti ile Hong Konglu yüzlerce yayın evinin adeta dev bir sergi salonunu tek başına kapatmasıydı. Çinli yetkililer kendi yayınlarını farklı dillere çevirterek Pekin yönetiminin dünyaya yayıncılık açısından açılımı bağlamında kendi özgün sektörlerine büyük önem verdiğini ifade ettiler.
Çin Halk Masalları serisinde örneğin kimi eserlerin Türkçe baskıları da işte yayın standlarında burada göze çarptı. Malum korona sonrasında ilk büyük gövde gösterisi amaçlı ve özenle hazırlanmış Frankfurt Kitap Fuarı, havaların da iyi gitmesiyle yer yer dış mekanlarda düzenlenen farklı boyuttaki etkinlikler ile açık alan edebiyat şöleni havasına da büründü diyebiliriz. Türkiye ise bu yılki uluslararası arenada bir anlamda düş kırıklığı yarattı. Yıllardır görkemli bir bileşke stand ve yüzü aşkın yayın evi yoğun çeviri eserleriyle gövde gösterisi yaparken bu yıl ise beklenmedik biçimde Türk yayıncılığının hem de yüzüncü yılında Cumhuriyet'in kırk metrekarelik bir alana sıkıştırılması ve hatta bunu da İstanbul Ticaret Odası desteğinde yapabilmesi fuarı ziyaret eden Türk kitap dostları ve edebiyat arkadaşları çevresinde de tepkilere yer yer sebep oldu. Stand sorumlu görevlileri ise bu küçülmenin nedeni konusunda bilgi sahibi olmadıklarını vurgulamakla yetindi. Bu arada fuarda geçen yıl olduğu gibi bu senede Türkiye'den Bir Gün Gazetesi küçük bir alan ile hazır bulundu. Standa beş gün boyunca gazetenin genel yayın yönetmeni Yaşar Aydın ile gazeteciler Timur Soykan ve İsmail Saymaz da hazır bulundu. Gazete okurları bu buluşmada Türkiye'deki gelişmeler ve basına yönelik artan baskılar ile güncel durum konusundaki sorulara da yanıt aradı.
Frankfurt'taki bu uluslararası organizasyon kitap ve yayıncılık ekseninde düzenlense bile fuar alanında yüzlerce açık oturum, söyleşi, konferansta ilgi alanı oldu ziyaretçilerin. Mesela iklim değişiklikleri, dinsel baskılar, Ukrayna-Rusya savaşı ve Orta Doğu'da son aşamada patlak veren ve hala süren ürkütücü o kirli savaş koşulları da işte bu konferanslarda sık sık öne çıktı. Etkinlik konularından biri de hiç kuşkusuz Türkiye oldu diyebiliriz. Türkiye'nin son çeyrek yüzyılına perde aralayan bir açık oturumda Cumhuriyet'in yüz yılı ve son yıllarda sürüklendiği otokratik rejim gibi konularda tartışıldı. Bu etkinliklerden biri de Alman hükümetinin tanıtımının yapıldığı dev bir açık alanda, yani bir çadırda gerçekleşti. Alman Bavyera Televizyonu'nda görevli Özlem Sarıkaya'nın yönettiği açık oturumda Alman birinci Televizyon Kanalı A R D'nin Türkiye temsilcisi Oliver Mayer-Rüth yer alırken Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Meclisi Yeşiller Milletvekili Berivan Aymaz ile Türkiye'de hakkında kovuşturma sürdüğü için, mahkemeler devam ettiği için yıllardır Almanya'da adeta bir sürgün hayatı yaşayan gazeteci yazar Can Dündar da katıldı. İki ülke arasındaki ilişkilerin de farklı açılardan derinlemesine öne çıktığı bu toplantıda Avrupa Birliği ile Türkiye arasında yılan hikayesine dönüşen o tam üyelik meselesi de yine eleştiri odağında yer buldu. Konuşmacılar Merkel'in yönetiminde olan bir önceki C D U S P D Federal Büyük Koalisyon hükümetine değinerek çıkar ilişkisi nedeniyle Erdoğan'ı her fırsatta koruyup kolladığı iddiasıyla da eleştirilerden eski şansölye Merkel ve şimdiki Federal Başbakan Olaf Scholz da yer yer nasibini aldı. Podyumdaki konuşmacılardan Can Dündar bu etkinlikte korku atmosferinin yerleştiği Türkiye'de otokratik baskıcı bir yönetimden sık sık söz ederek batılı ülkelerin göründüğü gibi düşünce özgürlüğüne yeterince sahip çıkamadığını öne sürdü. Can Dündar, batılı ülkeler ne yazık ki Erdoğan'ı küstürmemek için Almanya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinin Türkiye'de olup biten baskılara ne yazık ki göz yumduğunu ve görmezden geldiğini ve bunun da Batı demokrasi anlayışı ile özgürlük kavramına da ters düştüğünü iddia etti. Can Dündar'ın Türkçe konuşmasından önemli kesitleri ve etkinliğin hemen sonrasında Toplum yirmi dört T V adına yönelttiğimiz özel sorulara verdiği yanıtlar ile biraz baş başa bırakmak istiyoruz şimdi.
Şansölye Merkel ziyarete geldiğinde ben hapisteydim. Basın toplantısını hücremden izliyordum. Bir televizyonumuz vardı çok şükür.
Bir gazeteci kendisine Türkiye'de hapisteki gazetecileri hatırlattı. Onlarla ilgili bir söyleyeceği olup olmadığını sordu. Merkel aynen şöyle dedi. E, bu konuları aramızda konuşuyoruz. Sayın Başbakan cevap versin. Dünyanın demokrasisinin lideri böyle bir cevap verdi. Ve yanındaki Türk Başbakanı da Türkiye'de hapiste gazeteci olmadığını söyledi. Ve ben orada ne kadar bağırdıysam ben buradayım diye sesim gitmedi. Çünkü odada televizyon ve ben dışında hiçbir şey yoktu. Ee, böyle yaparsanız Erdoğan'a bir güç veriyorsunuz. O soruyu soran gazeteci Deniz Yücel'di. Erdoğan o kadar büyük cesaret aldı ki bir yıl sonra Deniz Yücel'i hapse attı. Gerektiği yerde tepki göstermezseniz size misliyle geri dönüyor işte. Gerçekten haklısınız. Yani insanlar canı pahasına demokrasiyi savunuyor Türkiye'de. Bu sözün gelişi değil. Çünkü çok ağır bedeller ödeniyor ve insanların canını kaybeden insanlar var bu yolda. Şunu görmeniz lazım. Sizin Katar'la el sıkışmanız. Katar'da birçok insanın canına mal oluyor. Sizin Erdoğan'la el sıkışmanız Türkiye'de birçok insanın hapse girmesine yol açıyor. Sizin demokrasiden vereceğiniz her taviz, siz derken genelde Avrupa'yı, özelde Almanya'yı kastediyorum. Demokrasiden verdiğiniz her ta- taviz dünyanın bir yerinde insanların daha çok acı çekmesine yol açıyor. Tek çaresi var. Demokrasiyi savunanların yanında durmak, onlara destek vermek ve otokrasiye karşı durmak. Bunu yapmadığınız sürece dünyanın kalanı acı çekmeye devam edecek. Açıkçası benim hükümetlerden yana çok umudum yok. Çünkü hükümetler kendi çıkarlarını ön, öncelikli tutuyorlar. Sermayeden yana da umudum yok. Çünkü onlar da kar amacı güdüyorlar. Benim umudum e, sivil toplumda, halkta. Çünkü e, bizim işte Neriman bahsetti, çok güçlü bir kadın hareketi var Türkiye'de. İsterim ki Alman kadın hareketi onlarla birlikte hareket etsin. Çok güçlü bir L G B T İ hareketi var. İsterim ki e, Almanya'daki benzerleri onlarla birlikte hareket etsinler. Sendikalar birlikte hareket etsin. Üniversiteler birlikte hareket etsin. Gazeteci örgütleri birlikte hareket etsin. Bizim bence sadece Türkiye açısından değil, global açıdan büyük e, yapabileceğimiz en önemli şey bir, gücümüzü bir araya getirmek. Çünkü şunu görüyoruz. Orban Erdoğan'dan öğreniyor, Erdoğan Putin'den öğreniyor. Hepsi birden birbirlerinden ders alıyorlar ve birlikte çalışıyorlar.
Biz de birlikte çalışmalıyız. Ve biz daha kalabalığız, daha güçlüyüz. Yeter ki birlikte olmayı becerelim.
Yani Türkiye'de halkın hala en az yarısının böyle bir otokrasiye karşı çıkıyor olması, ona karşı mücadele veriyor olması çok kıymetli bence. Yani yüzde on da olabilirdi, o da, o da kıymetli ama yüzde elli olması bir değişim umudunu ifade ediyor. O açıdan umut kavramını kullandım. Ee, eğer bu, bu kesim birlikte olabilirse, dayanışabilirse, destek görürse umuyorum ki belki de Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kaçırdık ama yüz bir yüz ikide daha demokratik bir Türkiye ile yüz yüze gelebiliriz. Ya yani öncelikle tabii bu rejimin, bu yani otokrasinin sona ermesi lazım. Ee, bence o yeterli. Yani e, otokrasinin bittiği yerde bir umut yeşerdi demektir. Ve bağımsız bir yargının olduğu yerde ben dönmekten en ufak endişe etmem. Bağımsız yargının bizim haklılığımıza onay vereceğini biliyorum çünkü. Ee, yani yakınlarımı özlüyorum, annemi babamı özlüyorum, kütüphanemi özlüyorum.
Frankfurt Uluslararası Kitap Fuarı'nın son günü yine geleneklerine uygun biçimde Barış Ödülü törenini de yaşadı. Alman Yayıncılar Birliği'nin ev sahipliği yaptığı bu yılki törende ödül sahibi tartışmalı yazar, düşünür ve Şeytan Ayetleri adlı kitabı yüzünden de otuz yıldır yoğun güvenlik altında yaşamak zorunda kalan ve zaman zaman saldırılara da maruz kalan Humeyni'nin hakkında ölüm fermanı çıkarttığı o Hint kökenli İngiliz yazar Salman Rushdie olunca bu tören işte son günde kitap fuarının anlamını bile solladı diyebiliriz. Yine yoğun güvenlik önlemi ve sadece özel davetlilerin hazır bulunduğu bu önemli törende Salman Rushdie'nin başka kitapları da dikkate alınmaksızın Şeytan Ayetleri adlı kitabın yazarı Salman Rushdie'nin zaman zaman ortaya koyduğu sözleri de gündem oluşturdu. Salman Rushdie, Frankfurt'un tarihi tören mekanı Paulskirche adlı salondaki konuşmasında son yıllarda özgür düşüncenin adım adım ama dünyanın hemen her köşesinde baskı altına alındığına dikkati çekti ve bu gelişmeden duyduğu kaygıları da tek tek vurguladı.
Salman Rusdie işte bu yüzden düşünce ve özgürlük kavramının bir arada anılması ve güçlenebilmesi için Frankfurt Kitap Fuarı gibi önemli platformlara gelecekte daha büyük ihtiyaç olacaktır. Okurlar ile yazarların buluşması da hep savuna geldiğimiz özgür düşüncenin gelişmesine, kökleşmesine ve toplumu aydınlatmasına da katkı sunacaktır. Bu düşünce özgürlüğünün gelişebilmesi için toplumun her kesimine ve yayıncılara ve özellikle de aydınlara büyük sorumluluklar düşmektedir diye bir konuşma yaptı.
neunzehnhundertneunundachtzig ruft der Ayatollah Khomeini Mord an Rushdie auf, wegen seiner Morddarstellung und satanische Verse. Im vergangenen Jahr wird er in den U S A Opfer eines Angriffs.
Alman Yayıncılar Birliği Başkanı Karin Schmidt-Friderichs ise tam yirmi beş bin euro para boyutu olan ödülü takdim öncesinde yaptığı özgün konuşmasında Frankfurt Kitap Fuarı tartışmasız dünya yayıncılığının demokrasi ve fikir hürriyetinin de tam yerinde ve kalbindedir görüşünü ifade etti.
Problem arbeitet er noch weiter und gibt vor, wie man sich für die Meinungsfreiheit einsetzt. Schlechte werden immer schlechter in London, die beste Gegensätze auf Hass und Liebe antworten und nicht die Wahrheit selbst um eine Zeit lang nie durchsetzen kann. Der Preis ist mit fünfundzwanzigtausend Euro dotiert, Staatsanwaltschaft der Buchmesse vergeben.
Anımsanacağı gibi Tahran rejiminin hedefinde Salman Rushdie'nin hala katledilmesi geçerliliğini koruyor.
An Menschen wie Salman Rushdie, der sich in Literatur
Rushdie geçen yıl Amerika'daki bir konferansında onca koruma önlemlerine rağmen sahnede aniden saldırıya uğramış ve ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede sağ gözünü de kaybetmişti. Mehmet Canbolat, Toplum yirmi dört T V, Frankfurt.